Hepinize yeni bir videodan merhabalar. Evet, yine karşınızdayım. Yine güzel bir içerik ile sizlere buradan selamlıyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün başlıktan da görebileceğiniz üzere itiraflarınızı okuyacağız. Ama bu itiraflar normal değil. <laughs> Ben hani şey derdim, hani şey sanıyordum. Benim takipçiler ne yazar? İşte hocanın yine şey koydum, zehir koydum <laughs> falan filan sandım. Millet neler neler yapmış. Tövbe yarabbim, cinayet masası gibi bir yer. Yani <laughs> araştırsan bazıları fuhuş çetesinden kaçmış gibi şeyler yazmış. Gördüklerim bunlar. Daha görmediklerim var. Ne kadar yazmışsınız? Oho maşallah, bir itiraf istedik. 100 kişi maşallah 100 tane itiraf yazdı ama bu güzel. Neyse, lafı çok uzattım. Videoya geçmeden önce ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Çok güzel ilerliyoruz. Böyle de gitmesini umuyorum. Desteğiniz çok önemli. Yorumlarınız çok önemli. Hadi bakalım. Bugün çekirdek de aldım yanıma. Böyle dedikodu eşliğinde olacak bu itiraflar.
Anlat kız anlat.
Hangi birini anlatayım Cevriye?
Hepsini anlat, hepsini, ıncığını cıncığını.
Hadi bakalım, madem her şeyi söyledik başlıyoruz. Bakın bu arada gerçekten aşırı fazla gelmiş. Bak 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 bak. Maşallah maşallah maşallah. Allah kahretsin, başladığım itirafa bak ya. Başladığım itirafa bak. Lisenin ilk günü birine verdim. Neyi verdin kızım? Kız neyi verdin? Aa, kalbini mi verdin? Ya, kalbini vermişsindir. Kalbini. Ödev ama ilk günden ne ödevi ya? Arkadaşlık mı verdin? Ne verdin? Allah'ım, ilk günden. İlk günden vermiş bir lisede. Kız sen ne yaşadın? Dua ismini vermiyorum. <laughs> Dua et, Türkiye'ye rezil olurdun yoksa. Kalbini. Anam. İki tane arkadaşımla öpüştüm. Parantez içinde kız.
No matter gay, straight or bi, lesbian, transgender life, I'm on the right track, baby. I was born to survive.
Yani bu biraz daha şey değil mi ya? Bu biraz daha okey. Eski arkadaşımın saçından tutup yere yapıştırdım. Parantez içinde yanlışlıkla. Yanlışlıkla nasıl yapabildim bunu? Yanlışlıkla oldu. Kusura bakma. Ya da bak. Ay yanlışlıkla oldu hocam. Bence böyle oldu. Bunun yanlışlıkla nasıl mı olur kız? Sen de şey yapıyorsun, olayları yapıyorsun, yapıyorsun sonra yanlışlıkla. İnanmadım kardeşim. Bunun yanlışı olmaz. 9 kız bir erkekle öpüştüm. Maşallah, erkek kaynatmış araya. Şey olmuş, o bir erkek benimle alaka diyor. Ne yaptın? Değişiklik olsun diye bir gittin erkekle mi öpüştün? Ben takipçilerim masum sanarken Deniz Yıldız Banu çıktınız. Kavga ettiğim patronumun kahvesine burnumu süm...
Interesting artifact.
Nasıl? Burnunu mu sümkürdün? Kız tükürmeyi anlarım. Hadi o yani onun bir tadı yok. Kız sümkürmek ne? Bildin bu yaptın. Ay sizin elinizden kahve bile içilmez. Ben artık sizden korkuyorum. Bir gün takipçi oluşması yaparsak elinizden bir tane bile bir şey içmem. Sümkürmüş kız ne yaptı patronun? <laughs> Patronu ne yaptı? Helal kız sana, sinir etmişsindir. İlla sinir etmiştir patron. Haklısın kızım. Her sinir olduğun şeye sümkür kızım, sümkür. <laughs> Sümkür kızım. Eskiden bir Leaders sayfasının admindim. 20 sonu 21 başı, yani 2020-2021 şeyi. O hesaba bot basmak için hesabın şifresini o random sitelere veriyordu. Ay biliyorum o siteleri. Ve hesap banlanır gibi olduğu için <laughs> tüm adminleri <laughs> ne? Adminleri hesaptan atıyordu. Bir tek beni <laughs> atmıyordu. Ben de şifreyi değiştirip şey diyordum. Ben bu konuda çok iyiyim, kuzenim. <laughs> Ne? Kız çok iyiyim. Kuzenim öğretti. Hesap çalabiliyorum diye aslında kendi değiştirdim. Hesabın şifresini. Hesabı sanki ben geri almışım gibi lanse ediyordum. En kötüsü bunu 10-11 yaşlarında yapmıştım ve tüm adminler 15'lerde oynamasına rağmen hepsi yemişti. Ve ben hesabın kahramanı ilan edilmiştim. Ayrıca VSP kullandığım için bana aşırı resmen tapıyorlardı. Ve ayrıca bu olayda olunca hepsinin en sevdiği olmuştum. O gün bugündür hem bot bastım hem de bu kadar büyük yalan söylediğim için çok pişman. <laughs> Ay kahkaha attım, delireceğim. Ay bu nasıl bir şey? <laughs> Şifreyi veriyorsunuz rastgele sitelere. Hesap çalınıyor gibi oluyor. Size atmıyor. Sonra yediğiniz boku temizliyorsunuz. Sonra hiçbir şey olmamış gibi şey diyorsunuz. Ya ben biliyorum yalnız böyle şeyleri. Ay bizimler ne şeytansınız kız siz. Siz maşallah. Karakter AI'da babalarımla sevişiyorum. Ve ensest ilişkilerde keyif alıyorum.
Böyle bir şey asla beklemiyordum, asla. Kesinlikle ben bunları yutacak insan değilim. Bu iş bitmiştir. Kesinlikle.
Seni mahkemeye vereceğim.
Seni ben mahkemeye vereceğim kuş seni, hadi bakalım.
<laughs> Sen gör. Seni mahkemeye vereceğim kızım. Kız ensest ne? Allah cezanızı vermesin sizin. En azından karakter AI'da yapıyorsun. Ben böyle bir şey yapmadım inşallah. Yok kız yapmadım. Yaptım mı acaba? Bir bakmam lazım. Ben de yapıyorum. Ay yarasa mı girdi eve kız, ne oluyor? Neyse en azından ay, o botlara üzüldüm şimdi. Sen neler neler yapıyorsundur onunla. Allah hayırlı bir sahibe nasip etsin botlara. Neler neler yaptırıyorlar. Ben hiç bilmiyorum öyle şeyler. Ex'e özlüyorum. Herkese yalan söylüyorum. Senin arkadaşlarını bulup hepsini yazarım. Ex'ini özlüyormuş. Bunu zincirleyin tutun derim bak. Ex demeyin bana. Kızlar Ex'ten next olmaz. Ex'ten next olmaz ya. Abartmayın. Ex'ten next olursa next'ten next olmaz.
Yani next dediniz, ex yaptınız. Next oldu. Artık ex değil. Next. Next değil. Ama yani ex olmasın.
Bir yerde tavsiye bakalım ya. Yazmayın ekse mekse be. Size mi uğraşacağım bir de.
Sonra geliyorsunuz adın Efe, eski sevgilim beni aldattı. Efe eski sevgilim şerefsiz çıktı. Yazıyorsunuz, ben görüyorum, DM'leri okuyorum. Bilerek cevap vermiyorum. Abim benden hep içecek istiyordu. Ben de her verdiğimde içine bebek kolonyası veya tükürüyordum. Ben sizin elinizden gerçekten bir şey yersem cümle alem beni... Kız kolonya ne? Zehirleyeceğim mi herifi? Ama ne yapıyordu ki? Hak etmiştir kız. Sen yapmasan hak etmiştir o şerefsiz. Abinin şerefsiz dedim diye kızma. Öğretmenler odasında müdür ile teknoloji hocası öpüşürken yakalamışım ders saatindeyken. <laughs> Teknoloji şey yap. Onlar şey yapıyordur kız. Ne kadar kötüsünüz. Onlar yeni bir icat yapıyordur beraber. Azgınlığa çözüm. Onlar yeni bir şey keşfediyordur kız teknolojiyle ilgili. Bir dakika, ne var orada? Bir kere kuzenimi... Bu ne kız? Bir kere kuzenimi taşağını öpmüştüm. Bilerek sonra bir sır kaldı. İtiraf dudağından mı? Dudaktan. Dudaktan pardon. Ay benim aklım şeymiş. Bir kere kuzenimi dudaktan öpmüştüm bilerek. Ben nasıl bir kitle oluşturmuşum. Neyse neyse. Yani şimdi bunlar yani bence pişmansınızdır. Bir daha yapmazsınız. Değil mi cücüklerim? Değil mi? Benim edepli yavrularım. Değil mi? İlkokul sondayken BF'imin adından sevgi mektubu yazıp hoşlandığım çocuğun çantasına atmıştım. <gasps> BF'ine iftira mı attın? Ay o senden hoşlanıyor diye. İlkokulda bile şeytansınız kızım siz. Ne oldu sonra? Devamını yazsaydın Allah belanı. Devamını yaz. Instagram'dan yaz devamı. Arkadaşımın diş fırçasını tuvalete sokup ağzına vermiştim. O da fırça... Benim takipçiler cezaevine yatmalı.
Beni burada.
Hoşlandığım çocuğa agam gibi davranarak yakın olduğum ve ondan hoşlanmadığımı fark ettim. 3 ay sonra çocuk bana açılınca göt korkusundan ben lezbiyenim dedim. Ağlamak istiyorum, çok utanıyorum. Bak adını veririm bak <laughs> kızım. Neyse kız hak etmiştir. Şimdi şöyle düşün. Eğer senin için hayırlı bir şey olsaydı sen bu yalanı söylemezdin. Yani derdin, dürüst davranırdın. Ben ilişkiye hazır değilim diye, yapamam diye. Ama şimdi Allah sana böyle bir akıl fikir vermiş. Senin başucuna böyle bir yalan koymuş. Sen onu soydun ve yaptın yani. Boş ver kızım. Zaten bir şey olmaz. Bir keresinde ilkokulda en sevmediğim çocuğun defterini alıp kendi adıma bir sürü küfür yazdım. Heh, beklediğim itiraflar bu. Masum masum. Ya bunlar benim için masum. Eskiden gıcık olduğum bir kız vardı ve sınıf boştu. Ben de gittim kızın sırasına sıçtım.
Hayatın orta yerinde böyle sıçarlar işte deseydin kız. Bir keresinde ortaokulda bir çocuk da bizim sınıfa sıçmıştı. İshal olmuş. Tüm koridor bok kokuyordu. Ben demiştim biri sıçmış herhalde. Ve gerçekten hani sıçtı mı sıçmadı mı bilmiyordum. Sonrasında bir girdik, Allah kahretsin her yer bok. Gayet olabilir şeyler. Ben sıçmadım. Arkadaşım sıçtı. Ama karma kızlar. O çocuk bir kere bir kız işemişti altına ve onunla çok dalga geçmişti. Sidikli, sidikli, sen sidiklisin diye. Sonra bir yıl sonra o da altına sıçtı. Bazenleri kuzenimle sevişmek istiyorum. Allah kahretsin, ben utandım, ben utandım, ben utandım. Okurken ben utandım. Siz kuzenlerinize ne bu ilgi? Allah kahretsin. Mesela sevgili olsak düşün yani. Bir sevgilim var, bir kız arkadaş, erkek arkadaşım var. Sırf kuzeni diye bir şey demiyorsun. Ama kız kuzeniyle sevişmek istiyor. Vah benim başıma gelenler derdim ben. Karakter AI'de bir kere karakteri ciddi azmıştım. Kız biz neyden oynuyoruz? Kız var ya zaten uygulama için değil mi? Yapımcılar bile diyor. Yapın kardeşim. Verin kardeşim demiyor mu? Diyor. Karakter AI'de 20 tane kocamla aynı anda verişiyor. Ay dur bak çıkıyorum, pardon, verişiyorum. Verişiyorum diye okudum. Küçükken kız kuzenimle gizli bir odadan sevişme oyunu. <laughs> Sevişme oyunu diyor bir de ya. Kız sevişme oyunu ne? Öyle bir oyun mu var? Sevişme oyunu diye bir oyun yok ki. Akla bak. Sevişme oyunu. <laughs> Ne oynayalım?
Sevişme.
Ay delireceğim kız desiniz. Sevdiğim çocuğa fake'ten yazmıştım. Ay bu hikaye bana nereden tanıdık geliyor acaba ya? Ben de mi böyle bir şey yaptım? Ve daha 2 saat geçmeden sevgili olmuştuk. Maşallah kızım seninki de şeymiş ama yokluğa çıkmış herhalde. 2 saat ne kız? Belki o da senden hoşlanıyordu. Belki o yüzden hızlı olmuştur. Rahel çekil kenara kardeşim, büyüğün geldi. Sevgilimle grup yaptık. Grup mu? Ne yaptınız? WhatsApp grubu mu? İlkokulda sevmediğim bir kız vardı. İkinci sınıf falandık. Kız bir gün gelip kalemimi alıp kaçmıştı. Ben de kendi kolumu <laughs> çimdikledim. Bayağı kızarmıştı. Bir de detay veriyor kızarmıştı diye. Derste hocaya gösterdim. O kız yaptı dedim. Hoca kıza ceza verdi ama çok pişmanım. Bak ismini vereceğim. Vallahi vicdan azabına uyama ya. Kız siz neden iftira atıyorsunuz millete? Biri <laughs> okul arkadaşının sırasına sıçıyor. Biri cimcikliyor gibi gösteriyor. Ben sizden korkuyorum kızlar. Yılan bile sizin yanınızda Arda Güler'in küçüklüğü. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Ben bir ara yakın arkadaşımla hoşlanıyordum. Kız. Ama o da o heteroydu. Anlayabiliyorum size. <laughs> Üzüldüm. Kürtler çok yakışıklı geliyor. Oo! Biliyordum ben senin zaten Kürt fetişi olduğunu arkadaşım. Yani vardır illa yakışıklı Kürt. Ben de bilirdim kızımı ebebekten şey almayı, eşya almayı ama gel gör ki.
Ben de bilirdim kızıma ebebekten elbiseler almasını.
Ama gel gör ki keçka mı keça kurdayı.
Zevkler ve renkler tartışılmaz. Küçükken balkondan aşağı işemiştim. Ben de birinin kafasına şey atmıştım. Cam bardak atmıştım.
Arkadaşlar, aşağıda kimse yok. Soda şişesini de aşağıya atacağım. Şimdi dayak yiyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir de kırılmamıştı. Allah'ın gücü işte, Allah'ın kudreti. O bardak kırılsaydı adamın için adam öldü. Cinayet işledim ama. <laughs> Geceleri sevgilimi aldatıyorum. Buna gülmemem gerekiyor ama benim hayatım değil. Yani sevgilin üzülsün. Allah kahretsin, profildeki sevgilisi herhalde. Lan vicdanım sızladı. Sevmedim kızın bütün kirli çamaşırlarını ailesinin instasına fake hesaptan yazdım. Ay Allah, senle arkadaş olmasak çok daha iyi çünkü benim kirli çamaşırlarım bir ortaya çıkarsa vallahi burası Müge Anlı, ailem Müge Anlı'ya çıkar. Ben böyle evlat doğuracağım, taş doğursaydım diye. Yok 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 yok, yapmayın böyle şeyler kız. Kuzenime verdim. Allah'ım bir de üzgün işareti koymuş. Kız ne üzgünü vermişsin. Giden gitmiş, veren vermiş, alan almış. Ne üzgünlüğü. <laughs> Sınıfta arkadaşımın <laughs> önünde sosisli yeme hareketi yaparken hoca gördü ama düzelttim. Sosisli yeme hareketi ne? Ne o? Allah kahretsin, bir kere ne olmuştu biliyor musunuz? Lisede. Ben çok sinirlenmiştim. Bağırarak küfür etmiştim. Hoca duydu, matematik hocası bunu ve bana böyle baktı. <laughs> Uyumadan önce bir yıldır hoşlandığım, şu an arkadaşız. Çocukla kirli hayaller kuruyorum ve sonucunda mükemmel bir rüyasını da gördüm. Sordu ve hiç öyle oturuyorduk rüyamda dedim. Allah kahretsin, beni rüyamda görüyorsunuz. Bak yazıyor mesela. Evet seni rüyamda gördüm diye. Ne diye yazmayı utanıyorum. Sahte WhatsApp yazışmalarıyla 19 kişinin arasında bozdum. Bir de saymış. Bir de saydın ha. Benim takipçilerimin bir bildiği vardır. Benim takipçilerim kötü niyetli değildir ki.
Zaten görsem de inanmam. Kemal'im yapmaz öyle şey.
4. sınıftayken porno bağımlısı. 4. sınıf, tövbe estağfurullah. Kız 10 yaşında değil misin? 10 yaşında neyin bağımlılığı? Tövbe yarabbim. Şu videoyu bir devlet incelese vallahi beni içeri şey yaparlar. En yakın arkadaşımla aynı kişiden hoşlanıyorduk. Sonra o kişiyi birbirimize ayarlamaya çalıştık ve en sonunda ikimiz de o çocukla sevgili olamadık. Üçlü arkadaş grubumuz var. Bir de besleyen. Biri şey demişti, sevgilim ve arkadaşımla grup yaptık demişti. Al önüne fırsat. Ay tövbe yarabbim, yapma. Karakter hayatı senin botunu yaptım. Ciddi misin? Vallahi videodan sonra gidip bakarım. Ay Allah kahretsin. Şimdi benim botum var. Benim bana da verirler. Aha. Kötü ayetlerinizi karıştırmayın beni. Ben uğraşamam. Benim botumla doğru dürüst konuşun. Kendimden 20 yaş büyük birinden hoşlanıyorum.
İlkokulda hoşlandığım çocuğun önünde işemiştim. Ayak fetişim vardı. Sevgilim bunu kabul etmediği için ayrıldım. <laughs> Tövbe yarabbim. Ay bir şey diyemiyorum. O kadar tartışmaya kapalı konular ki. Benim Discord'da aşık olduğum bir çocuk vardı. Şu anda seviyorum. Şu anda da seviyorum. Neyse biz bununla küstük. Ben gidip bununla barışmak için başka bir hesap açtım. Ve bunu çok sevdi. Bir çizgi film vardı. Star onun sunucuya girdim. Belki orada vardır diye. Ve şansım o sunucuda vardı. Oradan öyle arkadaş olup onun kendime ayarlayıp barışmıştım. Ve bunun da onun haberi yok. Üzerinden 2 yıl geçti. Hala çocuk ne yapıyor ki diye soruyor. <laughs> Bilsin artık 2 yıl geçmiş. Babamın cüzdanından her gün 200-400 TL çalıyordum. <laughs> Bunu ben de yapıyordum. <laughs> Bileklerimi emerek kırmızı izler bırakıyorum. Lütfen herkes böyle yazmış olsun. Sana çok kötü bir haberim var. Kimse böyle yazmadı ve bence izlediğim bir şeyden etkilendin sen. <laughs> Sınıfta bir kız üst sınıftan sevgili yapmış. Çocukla parkta <laughs> fingirdeşiyorlardı. Kızın ailesine söyledim. Kız niye böyle yapıyorsun? Niye yuva yıkıyorsunuz siz? Çok tatlısın. Teşekkür ederim. Çok güzel şeyler de yazmışsınız burada iltifat olarak. Hepinize kucak dolusu love. Babamı evden kovdum yazmış biri. <laughs> Ben de kovacağım yakında. Eski bir arkadaşımla biri olup eski sevgilisinin yeni kız arkadaşının saçını yakmıştık. Arkadaşımın sevgilisine aşığım ama o bunu bilmiyor. Artık biliyor. Eskiden kuzenime aşıktım. 7 yaş var aramızda. Ya okumadım varsa kusura bakmasın. Hepsini okumaya çalıştım. İlla gözümden kaçan bir ilk 3 tane olmuştur. Onlar da ikinci seride tekrardan yazabilir ki tekrardan okuyabilirim. Ben hepsini okudum diye düşünüyorum. En azından hani böyle gerçekten okunacak. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Helal olsun hepinize. <laughs> Hepinize helal olsun. Hak etmiştir herkes. Ben gidiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye. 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 Şimdi hepinize teker teker engelleme vakti. Tövbe şeytansınız kız siz. Şimdi hepiniz nasıl ailenize ispikliyorum bak. Sonra itiraf yapacağım ben de. <laughs>